This is the future. Human error.
Herkese selam arkadaşlar. Turuncu Paraşüt'e hoş geldiniz. Ee, bugün War Robots oynayacağım telefondan. Muhtemelen takım ölüm maçında oynayacağım. <laughs> Seçtim bile. C'den başlayalım. Hop. Hepsi buradalar. Şurada biri var. Hepsi bana saldırıyor. Yedim birini. <laughs> Double kill. Arada çaldım birinin killini ama. Kim sıkıyor bana? Buradalar. Oo, ben buna dayanamam dostum. Yediler beni. Şimdi kaçıyorsun. Fark ettim. Canı çok az. Direkt ona odaklandım şu an. Hatta <laughs> öbürünün bana sıkmasını umursamadan şu robotu bir alalım. Bu beni yer zaten ya. Bu beni mahveder şu an var ya. Birinin yardıma gelmesi lazım. Evet. Biri kurtardı beni şu an. Eyvah. Çevik robotlar geldi. Bacakları sarılı. Gittik gömrükle. Yine C'den geleceğim. Birazcık da olsa vurabiliyorum şu an. Evet, artık vuramıyorum.
Çık bakalım. Çıkmayacak. Sana geliyorum. Aa, gitti robot. Hadi. Kill. Hep benim eşimi çalıyorlar. Biraz da ben çalayım. Ne olmuş yani? Ha. Yapıyorsunuz. Hemen kaç, hemen kaç. Öbür silahları alalım. Sık sık. Öleceksin şimdi. Cool. Geliyorum. Hı, zıpla, hep böyle zıpla, tamam mı? <laughs> Adam bir zıpladı. Canım ne biçim gitti ya. Herkes ona sıktı çünkü hedef oldu o an. Burada da birileri varmış. Ortalarda geziyor. Akıllı bıdık. Bak bizim adam zıpladı sana şimdi. İki tanecik mi? Yo, üç oldular. on altıya dört yeniyoruz şu an. Şu ikisi beni aşlayacak ama. Gitmem gerekiyor. Kaçma ya, kaçma please. Üç tanecik mi? Vurabildim. İkiniz bir olun, beni öldürün işte. Daha ne istiyorsunuz şu an? <laughs> Of, adamın fena canını yiyorum. Öbürü beni öldürmezse bu ölür birazdan. Hadi hadi, çok az kaldı hadi. Lütfen. Evet. Öbür silahlar. Sanırım başka robotları kalmadı. Hadi. O bir tane daha varmış. Çok şanssız yalnız adam şu an. Hepimiz yaşıyoruz yani. Da ben buradan oraya gidene kadar o adamı yerler. Oo, öldürdü birini. Titan mı? kırk yirmi beşime geldi.
Olsun, öldür beni Titan. Ki ben de diğer robotlarıma geçebileyim. Biraz da onlarla oynayayım. Soldan çıkacakmışım. Cık, çıkmıyor. Şuna bak. Ay yazık. Tamam. Çok uzak hepsi sana Titan ya. Şunu alayım. Ya da yok, Titan'ı hiç alamam şimdi yani. Titan'ı oradan oraya yürütmeye kalksam oho. Adam kazanıyormuş bir de. <laughs> Bir hayal. Biri fena haşladı Titan'ı. Hatta birileri. Birkaç kişi. Son kozunu oynuyor zaten o. <laughs> Titan, Titan bende patladı. Aa! Ve kazandık. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.